İfade edecek. Ev tekule lev ennallâhe hedâni lekuntu minel müttakîn. Veya eğer bize yol gösteren olsaydı, bizi uyaran olsaydı elbette müttakilerden olurduk demezden önce Allah'a yönelin. Yol gösteren yok mu? İşte Kur'an'ımız önümüzde, Allah'ın kelamı elimizde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı A'dan Z'ye her detayına varıncaya kadar elimizde. Rehberimiz, yol gösterici kılavuzumuz, Kur'an'ımız, sünnetimiz elimizde. İşte bunları iyi okumamız, iyi değerlendirmemiz lazım. اَوْ تَقُولَ حِينَ تَرَى الْعَذَابَ لَوْ أَنَّ لِي كَرَّةً فَأَكُونَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ. Veya insan şöyle ifade edecek pişmanlığını, azabı, cezayı görünce لَوْ أَنَّ لِي كَرَّةً فَأَكُونَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ. Benim için bir fırsat daha verilse de, bir imkan daha tanınsa da ben muhsinlerden olsam diye pişmanlığını ifade edecek insan. Evet, okuduğum Zümer suresinin ayetleri. اَوْ تَقُولَ حِينَ تَرَى الْعَذَابِ لَوْ أَنَّ لِي كَرَّةً فَأَكُونَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ. Keşke bana bir fırsat daha verilse de muhsin, Allah'ı görüyormuş gibi kulluk eden, hayatının merkezine Allah'a imanı koyan, hesabı, ahireti koyan insanlardan olsaydım. Kullara fayda veren, insanlara faydalı olan her türlü şey, her türlü fiil ve davranışa biz salih amel diyoruz.
Osman abi seni görmedim.
Allahümme salli ala Muhammed.
Bir saniye. Abi daha arkam gelemem.
Dur dur, monopod olarak kullanıyorum kafanı.
Oluyor mu? Ben kafamı yaslayamıyorum.
Her yerinde bir kol bir şey herkes bir yerden dokunuyor lan. Ne oluyor?
Elliyoruz senin yani.
He?
Elliyoruz seni, ne yapalım cenaze.
Duymuyorum.
Tövbe Allah'ım yarabbim.
Niye duvarın içine mi gireyim ne yap?
Kıymetli cemaat-i Müslümin, musallada bulunan kardeşlerimiz için üç İhlas bir Fatiha-i Şerife'yi okuyalım.
Kayıttayım.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey büyüklükte eşsiz, merhamette sonsuz, affetmede sınırsız olan Rabbimiz, okunan Kur'an-ı Kerimleri kabul eyle. Hasıl olan sevabı bizzat sevgilimiz Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu saadetlerini arz ediyoruz, kabul et, haberdar eyle. Hasıl olan sevabı bütün enbiyanın, evliyanın, ciharyarı güzin efendilerimizin, ve aşere-i mübeşşere efendilerimizin, şühedamızın, gazilerimizin de ruhlarına bağışladı, kabul et, haberdar eyle. Ya Rabbi, deprem felaketinde hayatlarını kaybeden kardeşlerimizin ruhlarına bağışladı, kabul et, haberdar eyle. İlahi Ya Rabbi, hasıl olan sevabı bahusus, el-an şu anda musallada bulunan merhum Ahmet Suat Özyazıcı abimizin ve diğer merhumun ruhuna bağışladı, kabul et, haberdar eyle. Ya Rabbi, kendilerine rahmet eyle. Ya Rabbi, seyyiatlarını hasenata tebdil eyle. Ya Rabbi, okunan Kur'an-ı Kerim'in nuru ile kabirlerini pür nur eyle. Kabirlerini ziyaretgâhi melaike-i asuman eyle. Ya Rabbi, cennetini cemalinle ikram eyle. İlahi Ya Rabbi, bizlere de son nefeslerimizde iman, Kur'an selameti nasip eyle. İlahi Ya Rabbi, depremde yaralı olan kardeşlerimize acilen şifalar ikram eyle. Devletimizi, milletimizi payidar eyle. İlahi Ya Rabbi, devletimize yardım eyle. Ya Rabbi, canla başla enkazda çalışma yapan kardeşlerimize yardım eyle. Nusretini, yardımını üzerlerinden esirgeme. Dualarımızı da kabul eyle. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Değerli kardeşlerim, musallada olan kardeşlerimizi halu hayatında nasıl bilirsiniz? Tekrar nasıl bilirsiniz? Yine nasıl bilirsiniz? Mümin ve muvahhid olduklarına şahit misiniz? Tekrar şahit misiniz? Yine şahit misiniz? Dünyalık hak ve hukukunuzu kendilerine helal ettiniz mi? Tekrar helal ettiniz mi? Yine helal ettiniz mi? Cenab-ı Hak yaptığımız helallığı kabul eylesin. Ruhlarını şad eylesin. Derecelerini âli eylesin. Kıyamet günü Peygamber Efendimiz'e onları ve bizleri yoldaş eylesin.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, dört tekbirle uydum imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruhları için ve kâffe ehli iman ervahı için, Allah rızası için.
El Fatiha.
Uzaktan yakından gelen kardeşlerim, cenaze sahipleri adına hepinizden Allah razı olsun. Yolunuz yolumuz açık olsun.
Yolumuz açık mı abi? Yok, oradan tutacağız da şey yapalım da.
Arkadaşlar biraz geri açılalım.
Abi sandalyeyi.
Şu çiçeği bir kişi tutabilir mi?
Gel baba. Gel baba.